Tacirler Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Klasik olarak uyarıyla başlayayım. Kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olunuz. Yayınlarımızı beğeniyorsanız da lütfen beğeni butonunu tıklayınız bizler için. Son bir haftada küresel piyasalara ilişkin şöyle bir genel özet yapmak istiyorum. Buna ilişkin isterseniz önce altından başlayalım. Son haftalarda biliyorsunuz altında ciddi yükselişler var. An itibariyle fiyat e, şu anda üç bin altı yüz elli dolarların üzerinde seyrediyor. Ciddi bir yükseliş oldu. Bunun sebeplerine bakacak olursak klasik sebepler var aslında. Uluslararası ticaret anlaşmazlıkları, jeopolitik tansiyon, işte Fed'in bağımsızlığına ilişkin kaygılar, e, bu güvenli liman etkisini tekrar ortaya çıkardığı için altın fiyatlarında yükseliş sürüyor. Tabii bunlar genel sebepler. Özelde duruma baktığımız zaman son birkaç hafta içinde altın E T F'lerinde artışlar görüyoruz. Aynı şekilde merkez bankalarının altın alımlarını da arttırdıklarını görüyoruz. Burada dikkatimi çeken Hindistan'ın özellikle Amerikan tahvillerindeki stoğunu azaltıp altın rezervlerini güçlendirmekte olduğu. Son zamanlardaki altın alımları açısından e, merkez bankalarına baktığımızda dikkatimizi çeken işte Polonya, Kazakistan, Çin, Azerbaycan ve Türkiye'de bu listenin içinde var. Altın rezervlerini güçlendirmeye devam ediyoruz. Dünyada jeopolitik tansiyon yükseldikçe merkez bankalarında altın rezervlerini güçlendirme gereği duyuyorlar. Tüm bu etkiler birleşince altın fiyatları da zaten yükseliş trendinde dik bir şekilde bu yükselişini devam ettiriyor. Sadece altın değil efendim, madencilik hisselerinde de aynı şekilde bu anlamda yükselişler var. Altına ilişkin e, grafik üzerinde incelememizi de yaparız. Petrol açısından ne oluyor diye bakarsak, petrolde de son haftalarda bir miktar tepki yükselişi var. Genelde çok canlanmış değil ama son birkaç hafta içinde e, petrolde de yükselişler var. Bunu da izah edeceğim. E, haber olarak ne söyleyebilirim? E, bildiğiniz gibi OPEC artının Ekim'de e, efendim petrol arzını arttırmaya ilişkin günde yüz otuz yedi bin varil böyle bir kararı var. E, buna rağmen arz artışı haberine rağmen petrol fiyatları şimdilik başka nedenlerle yukarı gitmeye devam ediyor. Fakat Amerikan Enerji Ajansı'nın son bir şeyini gördüm, haberini gördüm hemen bu programa başlamadan önce. Yıl sonu itibariyle petrol fiyatlarında düşüş bekliyorlar. Şu andaki fiyatın yüzde on daha aşağısında bir tahminleri var. Altın böyle, petrol böyle, değerli metaller açısından bakarsak da altın sert yükseldi. Gümüş tam olarak buna ayak uydurdu diyemem. Çünkü son ay içinde altın fiyatları bir miktar aşağı geldiğinde altın gümüş rasyosu yetmiş üç lira falan düşmüştü. Altının yükselişiyle tekrar bu seksen dokuz civarına gelmiş durumda. Endüstriyel metallerde çok yükseliş yönlü bir durum görmedim esasında. Buna altına eşlik edecek derecede bir yükselişi kaydetmiş değiliz. Metallere ilişkin durumda bu. Dünyadan haberler anlamında duruma bakarsak efendim şunları söyleyebilirim. Çin'de ihracatın son altı ayın en düşüğü geldiğini söyleyebilirim.
Bir ihracatta bir düşüş var. Büyüme rakamları fena olmasa da. Japonya Başbakanı biliyorsunuz seçim sonuçları nedeniyle istifa edeceğini açıkladı. Fransa Başbakanı ile ilgili de bir azil önergesi verme durumu vardı. Zaten daha sonra da istifa etti, görevden alındı. Fransa'nın mevcut Dışişleri Bakanı'nı Macron Başbakan olarak atamış bulunuyor. Çin'in döviz rezervlerinde artış da devam ediyor bir, bir taraftan. Çin'in döviz rezervi üç trilyon üç yüz yirmi iki milyar dolara yükselmiş durumda. Dünyaya ilişkin baktığımızda ise neler söyleyebiliriz efendim? Borsalar açısından bakarsak dün Almanya hariç Avrupa borsalarını pozitif kapattığını söyleyebilirim. Asya borsaları Amerikan borsalarının rallisine katılmış durumdalar. Hepsi yükselişteler. Hong Kong'daki yükseliş dikkat çekici. Alibaba öncülüğünde orada Hong Kong borsası da yükselmekte. Çin'de çekirdek enflasyonda bir miktar yükseliş gördüm. Bunun izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Önemli durumlardan biri de budur. Avrupa borsaları dedik madem, bundan devam edelim. Avrupa'da esasında temel Avrupa ülkeleri olan Almanya ve Fransa'dan ziyade yılbaşından beri Güney Avrupa hisselerinde, yani çeper Avrupa dediğimiz efendim İspanya, Yunanistan, Portekiz, İtalya borsalarının Almanya ve Fransa borsalarına göre daha iyi bir performans gösterdiklerini görüyoruz. Bunun sebebi ne olur diye incelersek esasında dediğim gibi Güney Avrupa ülkelerinin özellikle güçlü bankacılık yükselişiyle geliyor bunlar. Bankacılık hisselerinin endekse göre ağırlıkları neredeyse bu bahsettiğim ülkelerin yüzde elliye yakın. Eurostoxx altı yüz açısından bakarsak genel Avrupa endeksinde bankacılık hisselerinin ağırlığı yüzde sekiz virgül altı iken Almanya'da bu yüzde beş virgül dört. Dolayısıyla Güney Avrupa ülkelerindeki bankacılık ağırlığının fazla olması, güçlü banka bilançoları, bankalar öncülüğünde bir yükseliş Güney Avrupa ülkelerini bir adım daha öne çıkarmış görünüyor. Aynı şekilde bunların Almanya ve Fransa'ya göre fiyat kazanç oranları daha düşük. Görece olarak hisselerin diğerlerine oranla daha fazla yükselmesini sağlamış gibi görünüyor. Türkiye açısından duruma bakarsak biliyorsunuz borsamız cuma günkü siyasi gelişmelerden sonra ciddi düştü. Pazartesi günü bir gap'le açıldı. E, şu anda e, yayına girmeden önce on bin dört yüz seksenler civarında BIST yüz devam ediyordu. E, bir miktar toparlanmaya çalışıyor ama bu gap'i kapatmış da değil. Şimdilik şu görüntü altında bir de on beş Eylül'de biliyorsunuz karar var. Bu da bir taraftan piyasanın üzerinde Demokles'in kılıcı gibi durduğu için şimdilik on bin yedi yüz hatta on bin sekiz yüzü geçmeden endeksin bir toparlanma durumu teknik olarak çok mümkün görünmüyor.
Dolayısıyla bunları söylüyorum ama mesela Fitch'te olumlu yönde Türkiye'ye ilişkin şeyler var, arttırım var. Bunun yanında Deutsche Bank'tan Türk tahvillerine ilişkin iki ve beş yıllık tahvillere ilişkin bir tahmin geldi. Evet, Deutsche Bank'ın Türk tahvil getiri beklentisi iki yıl vadeliler için bu yılın sonu itibariyle yüzde yirmi dokuz buçuk, beş yıl içinde yüzde otuz dört olarak yaklaşık elli baz puan bir artışla bunu güncellediğini söylemek isterim. Dediğim gibi iç piyasada gündem biliyorsunuz on beş Eylül'deki karar. Piyasa bu konuda biraz tedirgin. Bunun dışında bildiğiniz gibi Perşembe günü Merkez Bankası'ndan bir faiz indirimi bekleniyor. Aslında geçen hafta itibariyle bu faiz indirim beklentisi üç yüz baz puan gibiydi. Fakat son gelişmelerden sonra iki yüz, kimi çevrelerce de iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor. Piyasa bir taraftan bunu da fiyatlıyor. Bunlar da esasında fiyatların içinde. Orta vadeli plana ilişkin bir açıklama yapıldı biliyorsunuz Türkiye'de. Burada da gördüğüm kadarıyla işte büyümeye ilişkin ve pek çok rakamı revize ettiler. Ben büyüme rakamlarından bahsetmek isterim. Efendim iki bin yirmi altı itibariyle büyüme üç virgül sekiz, iki bin yirmi yedide dört virgül üç, iki bin yirmi sekizde yüzde beş olarak güncellenmiş durumda. Tüm bunları söyledikten sonra şimdi geçelim Amerika'ya. Amerika'da neler oluyor? Amerika'da biliyorsunuz arkadaşlar, enflasyonla mücadelede yapışkanlık gösteren şey istihdam ve hizmet verileriydi. Buralarda artık belli ciddi oranda bir düşüş görüyoruz. Tabii piyasa bunu Fed'in faiz indiriminin bir göstergesi olarak kabul edip tabiri caizse işte bad news good news şeklinde fiyatlıyor. İstihdam rakamları yirmi iki bin geldi. Oldukça düşük bir rakam. Bunun dışında başka rakamları da hemen hızlıca vermek isterim esasında. Gelen bu kötü istihdam verileriyle geçen hafta biliyorsunuz A B D borsaları yükselişe geçti. Tahvil faizleri düştü. Dolar değer kaybetti. Bu saatten sonra neye bakmak lazım? Şimdi burada benim biraz kafam karışık. Neden? Çünkü kötü gelen istihdam verisinden dolayı Fed'in elinin rahatlayacağını, Merkez Bankası'nın dolayısıyla faiz indiriminde daha kolay bir adım atacağı bekleniyor ve on yedi Eylül'deki Fed'in faiz kararındaki faiz indirim ihtimali artık piyasada yüzde yüzle fiyatlanıyor. Ekim'de de bir indirim bekleniyor. Kısacası piyasalar yıl sonuna kadar yetmiş beş baz puanlık bir faiz indirimini fiyatlıyorlar Fed'de. Fakat bu kadar kötü gelen istihdam verileri sonucunda genel ekonomik durumda bir bozulma meydana gelirse bir. İkincisi efendim tarifelerin gecikmeli etkileri sonuçta fiyatlara yansırsa bu da enflasyonda bir artış anlamına gelecektir. Bu kafa karıştıran bir durum olacaktır. O yüzden size tavsiyem Özellikle Perşembe günü gelecek Amerikan e, TÜFE verilerini e, izlemek olsun. E, burada çünkü enflasyon verisi gayet önemli. Piyasada beklenenden yüksek bir enflasyon gelmesi bozucu bir etki yaratabilir birincisi. Bunu söylemek isterim. Çünkü hem enflasyon yükselirken hem de faiz indirimine zorlanmak bir çelişkidir piyasa açısından. Buraya dikkat edin derim. Özellikle bir şeyin daha altını çizmek isterim. Borsaları biliyorsunuz arkadaşlar, beklentileri alır, gerçekleri satarlar. Dolayısıyla on yedi Eylül'deki Fed'in faiz indiriminden sonra e, piyasalarda Amerikan borsalarında bir kar realizasyonu görme ihtimali de olabilir. Bunları lütfen gözden kaçırmayın. Amerikan borsalarının yükselişte olduğunu, çok keskin yükselişler yaptığının zaten hepimiz bildiğiniz gibi farkındayız. Ayrıyeten tarifelerin fiyatlara yansımasını nerede görebiliriz? Özellikle e, bu P C E dediğimiz kişisel tüketim harcamaları var. Bu saatten sonra Amerika'da bu kişisel tüketim harcamalarında dikkatlice izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi haftalık işsizlik başvuruları bu istihdam verileriyle birlikte geliyor bildiğiniz gibi. Son veri iki yüz otuz yedi bin. Bu haftalık işsizlik maaşı başvuruları iki yüz yetmiş beş bini aşarsa burada da bir kritik eşiktir. Piyasalarda problem başlayabilir. Çünkü işsizliğin artması genel olarak ekonomide bir bozucu etki yaratacaktır. Bunlar bu şekilde. İstihdam rakamlarına ilişkin şunu da söylemek isterim. Mart iki bin yirmi beş itibariyle baktığımızda, Mart iki bin yirmi beşten itibaren son on iki aya baktığımızda aslında Amerika'da son on iki ayda bir milyondan bir milyon civarında bir istihdam kaybı var. Dikkat çekici bir nokta. A B D'nin otuz yedi trilyon borcu var bildiğiniz gibi. Faiz ödemeleri de bir nokta iki trilyon dolar civarında. Bu denge borcu azaltmadan ve ekonomiyi yavaşlatmadan çok sürdürülebilir bir denge gibi gelmiyor. Ekonominin yavaşlaması bambaşka semptomlar da ortaya çıkarabilir. Buna dikkat etmek gerekir. on yedi Eylül'de biliyorsunuz piyasanın yüzde yüz ihtimalle bir yirmi beş baz puan faiz indirimini fiyatladığını söylemiştim. Burada elli baz puan faiz indirimi bile bekleyenler var. Buradaki ihtimal de yüzde on bir olarak görülüyor. Dolayısıyla e, bugün A B D'de üfe verileri gelecek. Perşembe A B D tüfe ve çekirdek tüfeyi özellikle izleyin. Çekirdek tüfede beklenti yüzde sıfır nokta üç. Bunun üzerinde gelebilecek bir çekirdek tüfe borsalarda bozucu etki yaratma ihtimali doğurabilir. Bu konuda özellikle sizleri uyarmak isterim. Son istihdam verileriyle bizim gördüğümüz nedir? İstihdam verilerinde ciddi bozulma var demiştim. Ağustos ayına baktığımızda arkadaşlar pandemi ve küresel finans krizinden sonraki iki bin sekizde bu küresel finans krizi En kötü, en kötü anlamda işten çıkarma verileri geldi. Dolayısıyla A B D tarihi için ikinci en uzun istihdamdaki genişleme dönemi iki bin yirmi beş Haziran itibariyle sona ermiş gibi görünüyor. Ve dolayısıyla yeterince istihdam şu an için yaratılamıyor gibi görünüyor. Toplu bir işten çıkarma yok Amerika'da, onu söylemek isterim. Fakat burada işten çıkarmaları izlemek önemli. Burada artış olursa çalışanlar harcamalarını kısabilirler. Bu durumda bir e, kriz tetikleyebilir. Hani kriz kahini gibi de görünmek istemem piyasalar. Çünkü sürekli olarak iyimserliği şey yapıyorlar şu anda, fiyatlıyorlar. Bu anlamda dikkat etmek gerektiğini düşünürüm. Başka A B D ile ilgili söyleyebileceğim ne var diye hızlı hızlı bakmak isterim. Apple yeni modelini tanıttı, iPhone on yediyi. Biraz lansman kampanyası sönük geçti. Apple hisselerinde yüzde bir buçukluk bir düşüş oldu. Dediğim gibi Fitch Türkiye büyüme tahminini yükseltti demiştim. Son olarak A B D hisselerinden Oracle'la ilgili biraz konuşmak isterim. Şimdi arkadaşlar, Oracle biraz esasında bu yapay zekaya ilişkin gelişimlerde bir miktar geride kalmıştı. Fakat bu yapay zekaya ilişkin bulut hizmeti veriyor bildiğiniz gibi. Hiç beklenmedik şekilde bu bulut hizmetindeki şeyini, kapasitesini, buna rezervasyon artışı diyorlar, rekor düzeyde arttırmış durumda. Dolayısıyla bu açıklandıktan sonra, piyasa kapandıktan sonra da işlem oluyor Amerika'da. Oracle hissesi dün yüzde yirmi yedilik kapanış sonrası bir yükseliş yaptı. Gelecek üç ay için tahminlere baktığımızda gelecek üç aydaki tahmini yüz otuz sekiz milyar dolardan dört yüz elli beş milyar dolara çıkarılmış görünüyor. Oracle bu yıl içinde OpenAI ve Stargate'de beş yüz milyar dolarlık stratejik bir ortaklık yapmıştı. Dolayısıyla bulut altyapısındaki gelir anlamında baktığımızda beş yıl içinde arkadaşlar bunun on sekiz milyar dolardan yüz kırk dört milyar dolara yükselebileceği öngörülüyor. Korkunç bir artış tabii. Bu anlamda bulut hizmeti açısından Amerika'ya bakarsak Amazon Web Service aslında geçtiğimiz yüz yedi milyar dolarla burada lider konumunda. Bu tahminler gerçekleşirse Oracle'ın Amazon'u geçme ihtimali de var. Bu hisseyi izlemekte fayda var. Şimdilik dünyaya ilişkin gelişmeler bunlar. Hemen süratle biz grafiklerimize geçelim. Euro dolar paritesine bakıyorum. Euro dolar paritesine bakarken öncelikle size şu Investor'dan Amerikan D X Y endeksindeki durumu göstermek isterim. Şöyle biraz küçültelim. Gördüğünüz gibi otuz dakikalık bir grafik bu. Amerikan dolarının son gelişmelerle sürekli bir değer kaybında olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla benim kanaatimce Amerikan doları doksan sekiz ellilerin üzerine geçmediği takdirde güçsüz tavrını sürdürecektir. Niye bunu söyledik? Şunun için söyledim. Euro dolar paritesine bu gözle baktığımızda Amerikan doları değer kaybettiği için bu dört saatlik euro dolar grafiği e, paritenin yükseliş yönünde bir kanalda olduğunu görüyoruz. Uyarmam gereken yerler sizi şuralardır.
Ee, kısa vadede işlem yapan arkadaşlar için söylüyorum. Bu uyarılar birkaç günlük, en fazla bir haftalık e, bakış açısıyla oluşturulmuştur. Burada bir on yedi yirmi beş ve bir on yedi ellide iki tane de direnç var. Burası geçilemediği takdirde de şimdilik e, benim izlediğim yer aşağıda bir on altı doksan. Tam da buralardayız. bir on altı doksan önemli bir eşik noktası, önemli bir destek noktası. Piyasa on altı doksan ile on yedi yirmi beş bilemediniz on yedi elli arasında gidip gelme temayülü gösterecektir. Altını çizmem gereken yer şurası. Yükseliş yönünde eğer bir potansiyel gösterebilecekse euro dolar paritesi, ki beklenen o, on altı doksanın kırılmadan şu direnç noktalarına doğru bir hamle yapması beklenebilir. Ee, bu direnç noktalarından e, geçemezsek eğer on yedi elliyi falan aşağı yönlü tekrar bir dönüş mümkün. Euro dolar paritesinin hani piyasada adlandırıldığı gibi uzun vadede bir yirmilere falan gitmesi için ilk etapta benim kanaatimce bir on yedi yetmişin üzerinde bir kalıcılık sağlaması gerekir. Bu sağlanamadığı takdirde buralara kadar ulaşan euro dolar paritesi bile aşağı yönlü realizasyon ihtimalini hep cepte tutacaktır. İki kritik nokta söylemek gerekirse euro dolarla ilgili kritik nokta yukarıda bir on yedi yetmiş üzerinde kalıcılık önemli. Aşağıdaki kritik destek noktası ise bir on altı kırk arkadaşlar. bir on altı kırk kırılmadan euro dolar paritesi yukarı yönde gücünü devam ettirir gibi görünüyor. Bunları belirtmek isterim. otuz dakikalık grafiğine hızlı bir şekilde bakacağım. E, yayını uzun tutmam adına söylüyorum bunları. E, gördüğünüz gibi otuz dakikalık grafikte esasında tutunmaya çalışıyoruz. Benim gördüğüm görüntü bir on altı doksan desteğinde bir tutunma çabası. on altı doksan kırılırsa euro dolar paritesinde her ne kadar genel şartlar böyle bile olsa on altı kırk hedefli bir düşüş ihtimali olabilir. Bu konuda dikkatli olmanızı öneriyorum. Kısa vadede trend yükseliş yönünde. Bunu da özellikle belirtmek isterim. Şimdi efendim hemen euro dolar paritesinden altına geçelim istiyorum. Altını açtığımızda şu anda fiyatın üç bin altı yüz elli beş dolarlar civarında olduğunu görüyorsunuz. dört saatlik grafik üzerinde öncelikle konuşmak gerekirse çok keskin anlamda bir yükseliş trendindeyiz altında. E, dikkat çekilecek yerler tabii e, tarihi zirve seviyelerinde rekorlar kırdığı için üst tarafta nereye kadar gideceğine ilişkin bir şey söylemek oldukça güç. Fakat üç bin altı yüz yetmiş beş şimdilik gördüğümüz en yüksek nokta. Buralardan ne söylenebilir? Geriye çekilmede destek noktaları işaret edebilirim size. üç bin altı yüz otuz dolar altındaki ilk destek noktasıdır. Daha kuvvetli olacak bir destek noktası üç bin altı yüz onda. Bunlar çok kısa vadeli göstergeler.
E, üç bin beş yüz doksan üçe daha majör bir destek noktası gibi görünüyor. Bu destek noktalarına doğru altının çekilip tekrar yükseliş yönünde hareket etmesi gayet muhtemel olacaktır. Sizin dikkatle takip etmeniz gereken yer altında oyun değiştirecek yer üç bin beş yüz yetmiş dolar. üç bin beş yüz yetmiş doların aşağısında bir kapanış olmadığı takdirde altının yukarı yönde gücünü koruyacağı kanaatindeyim. üç bin beş yüz yetmiş dolar kırılırsa o zaman başka bir şeyler konuşma durumunda kalırız. Genel durum e, trend anlamında yükseliş yönünde devam ediyor. dört saatlik açısından duruma bakarsak biraz daha kısa anlamda perspektif çizmek açısından piyasada bir volatilite olduğunu görüyorum. E, gün içi işlem yapmakta olan arkadaşlara e, bu konudaki önerilerim ne olabilir? E, efendim üç bin altı yüz on dolarlar civarına geldiğinde burası alım yapmak için uygun bir bölge gibi görünüyor. Buradan yapacak alımlarda yukarıdaki şu e, en tepe nokta olan üç bin altı yüz yetmiş dört yetmiş beş hedeflenebilir. Dolayısıyla şurası alım için e, uygun bir nokta. Biraz daha risk seven biriyseniz şu noktalardan da üç bin altı yüz otuzlardan da bunu denemeniz mümkündür. Fakat kısa bacakta üç bin altı yüz on doların aşağısına altın fiyatları kayarsa alım yönünde olmamanızı tavsiye ederim. Çünkü piyasanın üç bin beş yüz doksan ve üç bin beş yüz yetmişe kadar aşağı yönlü bir düşüş potansiyeli açılabilir. Altında da durum budur. Altında bu kadar keskin yükselir, yükselirken gümüşe bir bakalım isterseniz. Valla gümüşe baktığımda gümüşte artık zirve seviyelerinde bir miktar dinlenme var. kırk, kırk bir yirmi beş kırk bir otuz yedi arasındaki şu band şimdilik ciddi bir direnç bandı gibi çalışıyor. Aşağı yönlü gelirse gümüş ne yapmak gerekir? kırk seksenin bir destek noktası olduğunu, daha doğrusu bir medyan noktası olduğunu söylemiştim. kırk seksenin üzerinde gümüş gücünü koruyacaktır. kırk seksenin aşağısına yalnız bir dalma olursa eğer piyasada bir realizasyon kırk elli ve otuz dokuz seksen şimdilik burada destek noktaları. otuz dakikalık grafiğine bakarsak hızlıca gümüşle ilgili söylenebilecek şey bir miktar e, zayıflama ihtimali var piyasanın bana sorarsanız. Şimdilik işlem yapıyorsanız öncelikle kırk bir yirmi beşin geçilip geçilemeyeceğine, geçilirse de kırk bir otuz yediye ulaşsak bile kırk bir otuz yedinin üzerinde kalıcı olup olamayacağına bakın derim. Şu konjektürde şu fiyat hareketiyle kırk bir otuz yediye ulaşabiliriz. Fakat üzerinde ne kadar kalabiliriz? Bu biraz soru işareti gibi görünüyor. Bu anlamda piyasaya bakmanızda bence fayda var. Buradan hemen petrole ilişkinde fikirlerimizi söyleyelim. Petrolde e, dört saatlik grafik açısından bakarsak arkadaşlar petrole, e, çok güçlenmiş bir petrol piyasası ne yazık ki yok. Yüksek oynaklık var piyasada. E, yükseliş deniyor piyasa. Bunun zayıf bir yükseliş gibi görünüyor şimdilik. E, bu nasıl güçlenebilir diye baktığımızda altmış altı yetmişlerin üzerinde eğer kalırsak ki şu anda üzerine çıktık. E, geriye bir dönüş olmazsa e, piyasada şuralara kadar altmış yedi seksenlere, hatta devam ederse altmış sekiz yetmişlere kadar bir yükseliş e, potansiyel olarak bu ihtimal var. Teknik olarak dikkatli olun. altmış altı otuzun aşağısına kayacak bir piyasada altmış beş doksan ana bir destek noktası gibi çalışma potansiyeli taşır. altmış beş doksan aşağı geçilmeden şimdilik petrol yukarı yönde yükselişlerini e, devam ettirme çabasında olacaktır. Öyle görünüyor piyasa. otuz dakikada baktığımızda ise piyasada ciddi bir sıkışma görüyorsunuz. Dolayısıyla daha günün içinde e, scalping yapan arkadaşlar için tavsiye ne olabilir? Şimdilik altmış yedinin üzerinde fiyatlanmadan yükselişe çok inanmamak gerekir. E, şu aşağıdaki nokta da altmış altı on beşlerden geçiyor. E, burası buradan eğer fiyat aşağı doğru bir sarkarsa altmış beş doksanı önemseyin derim. altmış beş doksan kırılmadan da aşağı yönde bir sertlik olmayacak gibi. Son olarak hızlı hızlı da konuşmaya çalışıyorum. Ee, Nasdaq'ta falan neler oluyor diye baktığımızda zaten yükselişler devam ediyor. Nasdaq'a şöyle hızlıca bakarsak ee, burada yükseliş devam ediyor. Sizi uyaracağım yerler yirmi üç bin yedi yüz bir destek noktası. yirmi üç bin dokuz yüzlerde piyasa aldı başını gidiyor. <laughs> Dolayısıyla e, yirmi üç bin yedi yüz efendim yirmi üç bin beş yüz altmış buralara düşüşler ilk etapta ilk geldiğinde bir alım fırsatı olarak belki değerlendirilebilir. E, bu görüntü altında şimdilik yirmi üç bin üç yüz ellinin aşağısında bir kapanış olmadan Nasdaq'ta olumsuz bir şey olmayacaktır. Son anda geçen hafta bir arkadaşımız yazmıştı. O yüzden bunu da e, gösterelim. İngiliz sterlini ile ilgili de görüşlerinizi belirt, belirtebilir misiniz diye. Evet. Sterlindeki durum da şu, bu da son paritemiz olsun. Şimdilik arkadaşlar Amerikan dolarının e, zayıf olması nedeniyle tabii diğer alternatif pariteler yükseliş deniyorlar. Şimdilik bana sorarsanız bir otuz beş yetmişteki direnci geçemiyoruz. Bunu söylemek isterim. Evet, güçlüyüz yukarı yönde. Fakat bu volatilite ortamında e, üst noktaya yakın bir yerdeyiz. Bu konuda dikkat edin. otuz beş yetmiş direnci geçilmeden daha yukarısı mümkün olmayabilir. Gün içinde bakarsak piyasaya şimdilik bugün için bir otuz beş on e, ve aşağıda bir otuz dört yetmiş destek noktaları gibi görünüyor. Bu destek noktaları kırılmadan daha aşağıyı beklemem. Fakat otuz dört yetmiş gibi bir yer eğer önümüzdeki saatlerde kırılırsa piyasada bir otuz dört hatta bir otuz üç hedefli düşüşler görülme ihtimali bile olabilir. Olacak diye söylemiyorum. Bunlar ihtimaller. Efendim bu haftalık bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşene kadar hepinize sağlık, sıhhat dilerim. Hoşça kalın.